Damlalar. Cihanda cennetül meva muvafık yar ile hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Sevgili dinleyiciler, meçhul bir şairin bu iki mısrağı bize çok güzel, çok mühim bir hayat düsturunu ihtar etmektedir. Diyor ki, cihanda cennetül meva, cennetin üstün derecesi, meva cenneti, dünyada muhaldir, mümkün değildir. Çünkü dünya hayatı sonsuz cennet hayatının görüntüsüne dahi tahammül edemeyecek kadar dardır. Ama illa bir numune görmek isterseniz ki dünya hayatı ibret nümadır, ibret meşheridir. Burada aslı olmaz ama numunesi olur. Cennetin numunesi bu dünyada uygun arkadaşla beraberliktir. Cihanda cennetül meva muvafık yar ile hemdemdir. Uygun kişiyle dostluk etmektir. Ama cehennemin de numunesini görmek istersen muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Uygun olmayan kişi, kötü kişiyle arkadaşlık etmek mecburiyetinde kalmak da bu dünyada adeta cehenneme düşmek gibidir. Allah saklasın. Sevgili dinleyiciler, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim derler. Kültürümüzün bir nirengi taşıdır, bir işaret levhasıdır. Kim olduğun önemli değil, kiminle olduğun önemli. Bir başka işaret levhası aynı manada olmak üzere. Çünkü insan etrafındakilerden, etrafında olup bitenlerden etkilenmeye fevkalade müsait bir yapıda yaratılmıştır. Medeni olmak için yaratılmıştır. İnsan etrafında bulunan pozitif ve negatif şeylerden etkilenir. Duygu organları, duyu organları neyle meşgulse, insan da kalbi de onunla meşguldür. Şu kadar var ki, iyilikten istifade etmek, gayret, meşakkat, sabır, dirayet ister, zaman ister, ısrar ister. Halbuki kötülüğün bulaşması hiçbir gayrete ihtiyaç göstermez. Doğru kapılardan sığmaz, yanlış fare deliğinden girer. Bize ihtar ediyor ki bu dünyada cennet hayatının numunesini, benzerini görmek istiyorsan uygun insanlarla dostluk etmelisin. Yok. Şunu da bilmelisin ki kötü kişilerle beraberliği tercih edersen bu senin Allah saklasın cehenneme düşmen demektir. Mizana vur görüştüğün ihvanı iptida, rehber zannettiğin rehzen olmasın diyor bir diğer şairde. Yani teraziye vur.
İyi dikkat et görüştüğün kişiye ki sana yol gösterici zannettiğin kişi Allah saklasın, yol kesici olmasın.